Yaptı ortaya arka direğe. Gol pozisyonu dışarıya. Skubic. Arka direkte geldi. Finlandiya'nın en çok yaptığı isimlerden biri. Skubic gole yaklaştı bu pozisyonda. Altay. Serdar'la Altay. Ahmet Yan yükseldi ama Jevtovic vermiyor. Hacı Ahmetovic. Kafayı vuran kaleci aldı topu. Bıraktı Milošević'e. Konyaspor hızlı gelme çabasında Deni Milošević. Milošević.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hayatımı çizeceğim. Haydi başlayalım. Efendim? Başlayalım. Burada e, annemin karnında ben varım. Şurada. Sonra ben doğuyorum. Hastanede falan, e, hastanede yani. Şimdi bu taraftan düşsek bir şey olmaz herhalde. Neyse şöyle koyalım. Sonra da doğuyorum. Şuradan şöyle. Şöyle doğuyorum. Şöyle. Heh. Şöyle doğuyorum. Ve doğdum. Şöyle göstereyim ha. Ay ağızlarım falan nerede benim? Şöyle bakarak çizeyim de tahtaya. Şeyden bakarak. Böyle doğuyorum. Harika ama. Ay Allah'ım. Çıkıyorum şeyden. Şuradan. Şöyle. Boynumu da çok uzun yaptım. Neyse olsun. Üstüme giydiriyorlar. Şöyle. O zaman pembeymiş. Şu mavi pembe gibi sayın. Bir dakika. Ha. Tamam. Sonra şey böyle şey e, yatıyorum şeyde hala. Sonra sonra benim kucaklarına alıyorlar şu annem falan. Şurada iki tane kol var. Şöyle bir sarıyorlar. Bu sargı gibi düşünün. Şöyle sarıyorlar. Şu yine pembe gibi düşünün şu maviyi. Tamam.
Sonracığıma oyun falan geçsin haydi. Çok uzun olmasın diye. Sonra da şey ne yapıyorum? Bir yaşına giriyorum. Yürümeyi öğreniyorum. Biraz gelişmiş gibi yapalım. Biraz saçım da gelsin şöyle. Biraz kısa, tamam. Tamam. Şöyle yapıyorum. Tamam. Sonra yürüyorum. Yürüyorum ve e, iki yaşına girdim. Haydi şöyle yapalım. Ve adımı Öykü koyuyorlar tabii ki de. Tam iki yaşında. Ay benim e, yaşımı kaç yaşında koydunuz? Yaş Yok, adımı kaç yaşında koydunuz?
Doğar doğmaz.
Doğar doğmamda en son pembe kızdı adım.
O e, doğum sırasında hemşireler bilmediği için adını, sen de pembe bir bebek olduğun için doktor hemşireler sana öyle demiş. Pembe bebek demiş sana.
Hmm.
Bilmiyorlar ya Öykü daha ismini, yeni doğmuşsun.
Evet.
Öyle.
Zaten pembe benim kızım baksana.
<laughs> Sonra işte şöyleyim.
Yanaklarım öyle.
iki yaşına giriyorum. Ve biraz geliş, biraz şöyle gelişelim. Şuradan şöyle kafası gözüküyor. O zaman biraz daha yapalım. Burada iki yaşındayım. Biraz geliştim. Küçük yapayım da kendime. Şu kadar küçük ha. Sonra şöyle alıyorum. Dur kolumu falan da yapayım. Ay ben şöyle çift adım yapayım ya. Böyle neden yapıyorum? Sonra şey yapıyorum işte şöyle. Sonra haydi yine Nisan yaşına girelim. Sonra ben tam e, dört yaşında rüya görüyorum bir tane.
Hı?
Rüya görüyorum. Böyle şurada gözlerim kapalı. Görüyorum ki şöyle bir şey. Büyü, büyüklüğümü görüyorum şöyle. E, tam tam aynısı. Şöyle büyüklüğümü görüyorum. Saçım da bayağı bir uzun gibi görüyorum. Sonra işte sabah oluyor. Sabah oluyor. Sonra da ben e, beni uyandırıyorlar. Ay ben saçımı neden bu kadar şey yaptım? Şu kadar olsun. Tamam. Beni uyandırıyor annem. Şurada benim beşiğim olsun.
Şuradan kalkıyorum. Şöyle ha. Kalkıyorum. Şuradan kalkıyorum ve hadi yine şey bu sefer e, kaç yaşına girsem ben tam üç yaşındaydım. E, dört yaşına giriyorum. Şeyi kutluyorlar. Kutluyorlar. Şöyle pasta üflüyorum. Saçımı da yapmayı unutmayayım. Aynı şey bak çöp adam değil de başka kendi şeyimi yaptım. Neyse. Sonra işte beş yaşına giriyorum. Yok yok. Tam birkaç tane daha olay yaşıyorum. Tam dört yaşında böyle şey yapıyorum. Oynuyorum.
Lady'si.
Efendim?
Efendim?
Ha ne diyorsun?
Lady'si.
Efendim?
Video çok uzun olursa izlenmez. Kısa kısa videolar yap.
Tamam.
Ben hepsini atarım. Böyle videolarda kendini de çek.
Tamam o zaman. Nasıl yani?
Ha, senin yüzünde görünsün.
Sen şöyle değil mi?
Evet.
E o zaman sonra geleyim zaten böyle.
Ben inşallah ben görünmemişimdir.
Yok görmeden ne bir tahtayı gösteriyorum ben. Ee, abone <coughs> abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Bir dakika çevireyim şöyle.